Eski usul dumanlı ızgaralara ve yanmış yemeklere artık son. Emsan çiftekeyif ızgarayla hem eti hem balığı aynı ızgarada yapabilirsiniz. Sebze, balık veya eti istenilen ısıda ayarlanabilir termostatı sayesinde artık kokmadan ve dumanla boğuşmadan pişirebilirsiniz. Hem dış mekanlarda hem de iç mekanlarda keyifle ve kolaylıkla kullanabileceğiniz Emsan çiftekeyif ızgara ısıyı yüzeye eşit yayarak dumansız ve yağsız ızgara keyfini yaşatır. Isı ayarı sağlayan termostatı sayesinde deniz ürünleri ve sebzeleri pişirirken özel lezzetler yakalayacaksınız. Çiftekeyif ızgara neden çok iyi ve çok popüler? Hem ev içinde hem de bahçede kullanabilirsiniz. Aksesuara asla ihtiyacınız yok. Şimdi yağsız pişirme yapabilirsiniz. Üstelik duman çıkartmaz. Yapışmayan bir yüzeye sahiptir ve temizlenmesi son derece kolaydır. Yiyeceklerin ızgarada bıraktığı yağ, kenarlardaki deliklerden akarak yağın yüzeyde birikmesini engeller. Deliklerden akan yağ da altta bulunan tepside birikir. Bayanlar baylar, işte çiftekeyif ızgaranın mucizesi. Şimdi iyi izleyin. Tepsiyi ve güç ünitesini çıkarın ve ızgarayı ters çevirin. Böylelikle düz yüzeyli tarafıyla balık, sebze, soğan ya da mantar pişirebilirsiniz. Tepsiyi geri yerleştirdikten sonra güç ünitesini takıp ızgaranızda et ve balık pişirebilirsiniz. Termostatı sayesinde sebze, balık veya et için ısı ayarı yapabilir, ısıyı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Isı kontrol edilebildiği için daha az duman çıkarır ve asla yağ sıçratmaz. Şimdi sıkı durun. Asla diğer mangallara benzemez. Çünkü ısıyı belli noktalarda toplamaz ve bütün yüzeye eşit olarak dağıtır. Yani duman ve iz çıkaran diğer mangallara asla benzemez. Bütün bunların yanı sıra temizliği son derece kolaydır. Dilerseniz bulaşık makinenizde, dilerseniz elinizde yıkayabilirsiniz. Güç ünitesini ve ardından tepsiyi çıkardıktan sonra elinizde ya da bulaşık makinenizde yıkayabilirsiniz. Kesinlikle harika. Temizlik işlemi bittikten sonra yanda bulunan güç ünitesini takın ve tekrar pişirmeye hazır hale getirin. Bu kadar kolay. Şu anda bahçede Mahmut ve Burhan'ı görüyoruz. Bir parti veriyorlar ama galiba bir problem var. Barbekü çok eski ve oldukça fazla duman çıkarıyor ve haliyle bütün yiyecekler yanıyor. Daha sonra Mahmut elinde bir barbekü ızgarayla gelerek durumu kurtarıyor. Şimdi biraz da temizlemeden bahsedelim. Oldukça basit, korkmayın.
Çiftekeyifle birlikte ızgarayı temizlemek için size yanında spatula veriyoruz. Izgaranın üzerindeki yanmış yiyecekleri temizlemek için düz bir ucu var. Ters çevirdiğimizde diğer tarafta oluklu yüzey var. Temizleme spatulasının diğer ucuyla oluklu yüzeyde kalmış yanmış yiyecek parçalarını temizleyebilirsiniz. Izgaranızı iki şekilde yıkayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken güç ünitesini çıkarıp kenara koymak. Daha sonra dilerseniz elde yıkayabilir, dilerseniz de komple bulaşık makinesine koyarak yıkayabilirsiniz. Son derece kolay. Nasıl? Her ne kadar büyük olsa da ve bir seferde çok fazla yiyecek pişirmesine rağmen saklamak son derece kolaydır. Mutfağınız ne kadar büyük veya ne kadar küçük olursa olsun ızgaramız fazla yer kaplamaz. Hatta mutfak tezgahının üzerinde bile durabilir. Çok sade ve kompaktır. İşte Emsan çiftekeyif Izgara. Çifte keyifle keyifli mangallar.